Uçmak istiyorsan seni aşağı çeken her şeyi bırak. İnsanların da yan etkileri var. Bazıları başını döndürürken bazıları mideni bulandırabiliyor. Ders alınmış başarısızlık aslında bir başarıdır. Yaşlanarak değil, yaşayarak tecrübe kazanılır. Zaman insanları değil, armutları olgunlaştırır. İnsanlar kendi çıkarları söz konusu olunca genellikle kötü yargıçlardır. İnsana saygımı korumak için insanlardan uzak duruyorum. Yanlış düşünebilir, yanlış anlayabilir veya yanlış yapabilirsin ama yanlış hissedemezsin. İyilik de, kötülük de, mutluluk da, mutsuzluk da bulaşıcı. Bu yüzden etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Hırsızlık, para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir gonca iken gül dalında solmaz mı? Öldürmek için silah, hançer mi olmalı? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olamaz mı? Biri sizi üzüyorsa mutlaka mutlu ettiği başkaları vardır.